Herkese merhaba sevgili dostlar. Öncelikle tesadüfen dahi olsa bana denk gelenlere ve abone olanlara teşekkür ediyorum. Çünkü o tarz mesajlar alıyorum. Sanırım YouTube çok fazla tutmuyor. Bunun nedenini bilmiyorum. Fakat ben yine de abone olup beni destekleyenlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir abonem aşk üçgeni ile ilgili bir açılım yapmamı istemiş. Tamam, bakalım bugün aşk üçgenine bir göz gezdirelim. Durumlar nelerdir? Tercihler mi gerekiyor? Onlara bakacağız. Evet, kamerayı şöyle hemen biraz çekiyorum. Tamamdır. Şimdi aşk üçgeni için 3 tane kehanet kağıdımdan çekeceğim. Durumlara bakmam gerekiyor çünkü. Evet, benimle uyumlandıysanız lütfen burada çok dikkatli bir şekilde beni dinlemenizi istiyorum sevgili dostlar. Şunları biraz çekelim. Telefondan çekim yapmış olduğum için biraz sıkıntılarımız olacaktır. Evet, şimdi bu siz, partner ve üçüncü kişi. Devam edeceğiz çekimlere. Şimdi sizinle ilgili sizin durumunuza bakıyorum. Evet, siz evlenmeyi düşünüyorsunuz olarak gösteriyor. Çünkü karşınızdaki kişi sizi buna inandırmış olarak göstermiş. Şimdi bu tarz bir düşünceyi size ekmiş olan aklımdaki kişiyle, üçüncü kişiyle alakalı da ne yapıyoruz? Tartışmalara girmişiz. Yani burada şöyle bir pozisyonunuz var sevgili dostlar. Gerilim hattındasınız, streslisiniz. Verilen sözlerin yapılmasında gecikmeler olmuş olduğu için bakalım şimdi partnere. Evet, o da <laughs> zihnini ve kendini yavaşlatması gerekiyor. Çünkü kime yetişecek olmuş olduğunu bilemiyor. Şimdi iki kişi arasında kalmış olduğu için burada bir takım sıkıntılar yaşıyor. Zihni çok hızlı işlemiş olduğundan dolayı problemli tavır ve davranışlar. Zaten bunun için beraber olduğunuzda tartışmalar, kavgalar, gecikmeler var ve kararsız, herhangi bir tercih yapamıyor. Bakın bu çok önemli. Size gelip evet size bir takım sözler vermiş, siz de geleceğe yönelik olarak hayaller kurmaya başlamışsınız. Bu hayallerin gecikmesiyle beraber de bir tartışmaya girmişsiniz. Bu tartışmadan dolayı gerginlik söz konusu. Bundan da kaynaklı olarak zaten partneriniz veya aklımdaki kişi Burada sıkışmış bir şekilde hissediyor. Ne yöne gitmesi gerekiyor? Ne yapması gerekiyor? Burada biraz maddiyatını da dengelemesi gerekiyor. Size vermiş olduğu sözleri de tutması gerekiyor. Aynı zamanda sizinle bekarmış gibi de hareket ediyor. Bakın bu çok önemli. Ben eşimle görüşmüyorum veya partnerimle görüşmüyorum ama sen benim için çok değerlisin, ben sende kalacağım. Bakın bunlara çok dikkat edin. Gerçekten durumlar nedir bir bakalım. Wow. Evet. Şimdi bu durum onun canını çok acıtmış. Üçüncü kişiyle ilgili konuşuyorum sevgili dostlar. Canı acımış olduğu için de olanları affedebilir mi, affedemez mi? Her şey ona o kadar çok ağır geliyor ki taşımak, dedikodu, sıkıntı ve sorunlar. Burada her iki tarafta zedeli. Çünkü dengeyi sağlayamıyor. Verdiği sözleri tam net olarak tutamıyor. Sizden de beklemiş olduğu şey saygı. Hangi yöne gidecek olduğunu bilmiyor. Sürekli haberleşme sistemleri ve üçüncü şahsın diğer insanlar tarafından destek almış olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Şimdi bu, evet benim de pamuğum havlıyor. Ne oldu anneciğim? Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Gel kızım. Gel. Gel. Evet, evde biraz kalabalığız. Şimdi tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Gel kızım, gel gel. Tamam, evet bir şey yok. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Evet, pamuşumu sakinleştirdikten sonra devam ediyoruz. Aslında buradaki açılım bize çok şey anlatıyor sevgili dostlar. Şimdi üçüncü kişi çok fazlasıyla destek görüyor. Burada güç, kupa onun elinde yalnız, onu da söyleyeyim. Güç sizden yana değil. Duyguları boş olmasına rağmen üçüncü şahsın yanına gidip üçüncü şahısla olan bağlantısını tam anlamıyla kesmiyor. Sizin de burada gönül tahtınıza oturmuş, sadece halletmesi gereken işlerinin varlığını gösteriyor. Duyguları yalnız karma karışık ama burada yoğunlukta yoksunluk yaşayan sizsiniz. Tam ayrıldım, bitti, benim için her şey kapandı dediğiniz anda size bir sunumla geliyor. Aslında size karşı kalbi boş değil sevgili dostlar. Şu an çıkmaz da. Ama üçüncü kişiyi de bırakamıyor. Üçüncü kişide güç var. Size karşı duygusal olarak dolu. Ama dengeleyemediği için de siz burada fazlasıyla yoksunluk çeken taraf oluyorsunuz sevgili dostlar. Bakalım bu iş nereye doğru gidiyor?
Evet, size arkasını dönmüş bir vaziyette kader çarkında kendi hareketleriyle değişimlere doğru ilerlemesi gerekmiş olduğunu gösteriyor burada sevgili dostlar. Şimdi size şunu söyleyeyim, net bir şekilde bilelim. Evet, size karşı duygusal olsa dahi üçüncü kişiyi bırakmıyor. Üçüncü kişiyi evrende destekliyor. Çok üzgünüm. İsterdim ki evet her şey sizin istediğiniz gibi olsun. Ama burada yıpranan taraf yoğunlukta siz oluyorsunuz. Bu olayların ortaya çıkmış olması dahi karşı tarafı çok fazla etkilememiş olduğundan dolayı bakın şöyle düşünüyorsunuz. Yani bu biliyor çünkü destek kağıdım çıktı. Üçüncü şahıs biliyor, durumların farkında. Bu biliyor ama neden hala beraber? Acaba aklımdaki kişinin bu dengeyi kurmaya çalışmasıyla beraber hem size hem de karşı tarafa yalan söylüyor olabilir mi? Burada ne kadar da çok ben gideceğim, konuşacağım, ben yapacağım, artık yeter, dayanamıyorum. Çünkü sizde burada stressel pozisyonlar gözüküyor. Sakın ola ki böyle bir şey yapmayın sevgili dostlar, kaybedersiniz. Çünkü aklımdaki kişinin daha çok emeği karşı tarafta ve bırakmama kararı içerisinde olmuş olduğunu da gösteriyor. Çünkü maddi yönden de güç var karşı tarafın elinde. Bu güç illa kendisinin maddi yönden çok fazla yukarıda olması anlamında değildir. Burada aklımdaki kişinin belki oraya aktarmak istemediği para söz konusu da olabilir ama evrenden, aileden ve insanlardan destek alan taraf o taraf ve farkındaysanız burada da hep yoğunlukta olumsuz kağıtlarımız var. Bu çok önemli. Doğru karar verip zamanınızı doğru bir şekilde harcamanız çok çok önemli. Kendinizi burada birçok konuda yalnız hissetmiş olduğunuzu da gösteriyor. Hani başımı yaslayacak sadece bir omzum olsun şeklinde düşündüğünüz anda kaybetme durumuna daha çok ilerliyorsunuz şeklinde gösterdi. Devam ediyorum. Önünüze farklı fırsat ve imkanlar da çıkacak, onu söyleyeyim. Kesinlikle aklımdaki kişinin depresyon durumlarını acıma pozisyonuna getirmeyin. Eğer acırsanız burada siz emek olayında daha çok yıpranmış olacaksınız olarak da göstermiş.
Evet, bazen bazı aşk üçgeni açılımlarında karşı taraf değil de sizlerin tercih edilmiş olduğunu gösteriyor. Ama burada kararsızlıklarla yaklaşım vermiş kağıtlarımız, karar verilmesi gerekmiş olduğunu gösteriyor. Bunun için eğer benimle uyumlanıyorsanız sevgili dostlar, bu uyumlanma pozisyonunda karşı tarafın daha çok etkin olmuş olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Ne yapıyoruz? Evet, ben çok sevdim deyip biraz geri çekilelim lütfen. Önünüze farklı fırsatlar geçecek olarak gösteriyor. Arada kalan kişi, aklımdaki kişinin haline bakın. Depresyon, üzüntü, sıkıntı ve işlerinde de başarısızlıklar var. Acıma duygunuzu ortaya çıkarttığı andan itibaren kaybetmeye başlıyorsunuz. Bunu da size net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi aklımdaki kişi zaten dengeyi sağlayamadığı için eğitim kağıdı çıktı. Bu eğitim kağıdı nedir? Psikolojik olarak kendisini toparlayıp yukarıya çıkması gerekiyor. Siz evet, aşk ilişkisiyle ya çok üzgünüm. Karamsarlıklarını bitirmen lazım. Yepyeni bir döngüye geçmen lazım. Lütfen döngüye girmişsin. Şu an beni kim izliyor ise bu aşk üçgeni başarısız, yeni bir aşka doğru ilerlemeniz gerekmiş olduğunu ve burada başarılı olacak olmuş olduğunuzu gösteriyor. Aklımdaki kişiyle ilgili de kişisel gelişim. Bu çok önemli. Bakın, çünkü dengeyi sağlayamıyor ve sizi de üzüyor, karşı tarafı da üzüyor. Üçüncü şahsa çıkan kağıda bakın lütfen. O kadar değer veriyor ki vazgeçme niyetinde değil. Her şeyi biliyor olmasına rağmen vazgeçmiyor ve mücadele ediyor. Bu mücadelesinde de emin olun ki aklımdaki kişi ben boşanacağım, ben ayrılacağım, bu tarz pozisyon yok. Kendisini değerli olarak gösteriyor çünkü. Umut ediyorum ki bu konuyla ilgili karar vermenizde kolaylık sağlayabilmişimdir. Lütfen boşa zaman harcamayın. Ben pek beğenmedim bu aşk üçgenini.